Yapıldığı tarihte dünyanın en büyük, en lüks yolcu gemisi olan Titanic, rüyaların gemisiydi. İrlanda'nın Belfast tersanelerinde üretilen ve White Star Line şirketine ait olan Titanic'i birçok insan Tanrı'nın bile batıramayacağı gemi olarak tanımlıyordu. O devirde bir yolcu gemisinin sahip olabileceği, akla gelebilecek ya da hayal bile edilemeyecek bütün özelliklere ve en son teknolojiye sahip olan Titanic'te bir Türk hamamı bile bulunuyordu. Titanic gerçekten düşler gemisiydi. Belki de sahip olduğu özellikler arasında en dikkat çekici olanı güvertenin ortasında bulunan Türk hamamıydı. Viktoryan dönemi boyunca popüler aktivitelerden biri olan Türk hamamlarında rahatlama, dinlenme ve terleme Titanic'te de atlanmayan bir detaydı. Geminin en üst tabakası ve en zengin yolcuları olan birinci sınıf yolcular Türk hamamını kullanmak için bir dolar ödüyorlardı. Bugün ise o bir dolar yaklaşık olarak yirmi üç dolara denk gelmektedir. Gemide Türk hamamında görevli beş kamarot vardı. Kaza sırasında üçü öldü. Buhar suiti, sıcak oda, ılık oda ve şampuanlanma odaları vardı. Yolcular masaj yaptırdıktan sonra tuzlu su havuzuna dalıyor ve ultra modern elektrikli yataklarda dinleniyorlardı. Titanic'teki Türk hamamı koyu yeşil ve mavi çinilerle dekore edilmişti. Genel dekorasyonda ise oymalı pencere doğramaları ile Kahire'den getirilen perdeler kullanılmıştı. bin dokuz yüz on iki yılında gemi buzdağına çarptıktan sonra gemide bulunan her şeyle birlikte Türk hamamı da okyanusun derinliklerine gömüldü. Aradan yüz yıldan fazla zaman geçti. Titanic'in batığında yapılan incelemeler ve araştırmalar sonucunda günümüzde gemiden geriye kalan en sağlam yerin Türk hamamı olduğu görülmüştür. Öyle ki hamamdaki çiniler hala ilk gündeki gibi sağlamdır. Çinilerin renkleri ilk günkü gibi parlaklığını korumaktadır ve çinilerin üzerleri yosun tutmamıştır. Ayrıca kamarot çağrı düğmesi de hala yerinde durmaktadır. Yeni videolarımı yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenerek ve yorum yaparak görüş ve düşüncelerinizi bildirebilir, kanalıma destek olabilirsiniz. Vaktinizi ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür eder, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.